Uzun zamandır masama senin gibi zeki bir adam oturmadı. Hızır da ben de sana hoş geldin diyoruz.
Beni aradığını duydum. Bazen insanlar belasını arar.
Hayatına kasteden vatan haini bir kalleş.
Kendi işine bak. Haddini bil. Masadakiler benim neler yapacağımı çok iyi bilir. Senin kadar acemi değiller. Kara Mürsel.
Beni başkalarıyla karıştırma. Benim adım Hızır. Ne zaman, nerede karşına çıkacağım belli olmaz.
Mürsel'in üzerine gideriz, ezer geçeriz. Arkasında kim varsa. Ben elimde kürekle gezerim arkadaş. Sonra demeyin ki acaba yansaydık daha mı iyiydi?
Kimin çocuğu gibi konuşacağız ulan?